Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Meleksu. Bugün sizlerle beraber slime videosu çekeceğiz. Yapmaya başladık diyoruz diyoruz. Biz ne unuttuk? Dedik ki video açmayı unuttuk biz. Ama şimdi açtık arkadaşlar. Bu arada şurada yengem uyuyor. Yani El Eldem'in annesi Elmas yengem uyuyor. O yüzden biraz sessiz olalım. Bende bu malzemeler var.
Bende şu ikisi var.
O zaman hadi slime'ımızı yapmaya başlayalım.
Bir de şu simlerden falan var.
Sim ve sıvı sabun, şampuan, tuz falan var içinde.
Evet.
O bir karışım.
Hadi başlayalım.
Ben böyle bayağı birazcık da.
Ben hepsini koyacağım bence.
Hayır hayır.
Neden?
Bence koyayım hepsini. Yarın da yaparız.
Bir şey olmaz, yine alır.
Hayır lan. Eldem nasıl alacağım?
Ya alırız. Ya bende bir sürü var ama. Hayır.
Eldem hayır. Tam yarın yapamazsın.
Tamam.
Benden demesi yani. Şimdi ben böyle hazır slime'ımı dökeceğim. Ey. Bunu iki buçuğa aldım. Şunların tanesi altı buçuk. Bu da altı buçuk ama bu P V A daha güzel. Bu zıp zıp slime jeli galiba. Sıvı yapıştırıcı slime. Colorland'mış. Colorland. <laughs> Benim boyum bu arada uzun kalıyor. Neyse.
Elime yapıştı ya.
Slime'ımı aldım. Eldem kaşıkla çıkarsana.
Bilmem, hiç denemedim. E kaşık mı oldu? Bir şey olur mu?
Ay bir şey olmaz kaşığı. Kaşık geçiyor. Eldem bu arada ilk defa mı yapıyorsun?
Evet.
Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Keşke tıraş köpüğümüz de olsaydı.
Keşke. Yalnız ben bunu yapamıyorum. <laughs> Yardım et.
Ver.
Elime de yapıştı. Püh.
Arkadaşlar yağmur yağıyor. Kamerayı birazcık yaklaştıracağım o yüzden mecburen. Slime'larımız burada. Eldeminki de burada. Böyle görün siz slime'larımızı. Biz böyle kenardan yapacağız Eldem artık. <laughs> Arada böyle bakacağız, el sallayacağız. Eldem nasıl çıkaramadın? Eldem ne yaptın?
Bilmem ne yaptım. Ya sen işte dedin kaşıkla yaparım.
Şöyle bunu bölemiyorum da.
<laughs>
Böldüm. Abi çıksana.
Ben de yapmayı bilmiyorum zaten. Daha yeni öğreniyorum deli.
Allah. Aa, ablalara deli dedi bakın Eldem.
Allah'ım ya.
Kötü laf sahibine aittir. <laughs>